Abi yapma ya. Vallahi ben çıkıyorum gidiyorum ha. Vallahi yapma abi.
Komik bir şey var şu an. Onu anlamadım ben.
<laughs>
Neden gülüyorsun?
Abi
<laughs> Atar niye çıktı?
Ama galiba sesinden Tarık adamı ne biliyor.
Oğlum iyi ki de biz bunu ASMR yayını falan izletmedik hiç. Bağımlısı olur.
Atar sen Barış abinin sesinden Tahrik mi oldun Atar?
Utanmıyor musun lan abiyle kalkmaya?
Ayıp değil mi lan?
Neden mesela sen şu an şey oluyorsun? Böyle bir değişik oluyorsun.
Abi sen değişik konuşuyorsun, ben değil.
Nasıl değişik konuşuyorum Atar'cığım? Bir sıkıntın var.
Abi vallahi yapma ya.
İyi misin? Vücudun her yeri şu an iyi mi?
Abi biz video çekiyoruz değil mi?
Ne oluyor oğlum sana doldurup mesela bunu neyinden rahatsız oluyorsun?
Yok rahatsız olmuyorum abi. Kimi kapatıyorum?
Ha hoşuna mı gidiyor?
Ben merak ettim gerçekten Katar.
Yo yo abi huylanıyorum biraz.
Atar. Videoya girmeden önce bana bir şey... <laughs> Gene kapattı bir iki. Gene açtı. Atar.
<laughs> Yapma ya.
Atar.
Abi yemin ederim abi bak yemin ederim.
Beni
kandıramaz kimse. Bremen yanlış anlayacak millet öyle değil.
Ne anlat bakalım.
Abi
Allah için açıkla.
Abi.
Güzel bildiğim mikrofonlar var Barış abi.
Ne?
Görebildiğim mikrofonlar var.
Ne diyorsun?
Evet. Katar yeni mikrofon alacakmış.
Bremen öyle değil. Şimdi millet yanlış anlayacak.
Ağladım artık.
Bremen şimdi millet yanlış anlayacak. Bak nasıl oluyor biliyor musun?
Nasıl?
Ben böyle huylanıyorum anladın mı?
Atar.
Kötü huylanma değil.
Barış abiden mi oynuyor?
Atar son bir şey söyleyeceğim.
Ananı avradını vallahi yapma abi bacaklarımı.
Son bir şey söyleyeceğim Atar, okey mi?
Vallahi yok abi. Abi yemin ederim.
Son. Kapatmayacağım son.
Ölümü gördü daha adam, ölümü gördü.
Atar.
Oha.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor?
Alihan diyecek ne yapıyor bu dal ya. Baba birden sinirim boşaldı. Bak anlamsız. Sinirim boşaldı. Yemin ediyorum var ya bak. Neyse hadi toplayalım.
Katar bacaklarına doğru iniyorum Atar. Yeter lan yeter!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni Microsoft Cyclonic bir PUBG videosuyla siz güzel izleyenlerin karşısında dün söz verdiğimiz gibi klasik kutuya yeni gelen efsane bir emojili olan yeni setçiğimizi açmaya niyet ettik. Söylemeden tıkladı, fark ettim mi? Hissettim.
Evet.
Harbiden bu setin bir enerjisi varmış, bir enerjisi varmış.
Tabii efendim.
Gelirse harbi Mavi burada twerk atar.
Hadi lan.
Bunun 3 onlu hakkı var.
Böyle bir fake, ufak. Ufaktan bir yalandan bir fake. Hadi lan. Hadi lan. Baba benziyor. Benziyordu bu arada. Bomba imha ederiz.
Yanlış. Hissetmiyorsun ki abi sen.
Ben hissediyorum bu arada. Lan hissetmesem seti nasıl ses söylemeden ben tıklayayım?
Doğru.
Hissettim. Hadi lan. Ananı avradını.
Geldi.
Baba hissettik dedik ve verdi. Mavi oğlum.
Dedim ki 3 hakkı var bunun dedim. Üçüncü de geldi. Hissetmiyorsun dedim. Hissettik dedim geldi. Ve dedim ki Sasuke hatırlıyor musun?
Adamlıktır bu abi.
Seni videoda tek atmıştık. Yine aynı seti giydirdim.
Helal lan sana.
Demek ki bir şeyler var ki biliyor baba.
Neyi biliyorsun? Tamam bir şey Barış abi öyle bir şey ver. Sevinsin. Helal senin çok iyiydim abi. <laughs>
Helalsin Mavi.
Buna şaka gitmedi abi ya.
Hadi emoji yap da bir görelim abi.
Ya ben halen daha olayın şokundayım. Nasıl yapabildi yani bunu? Oluyor böyle şeyler ya. Oluyor böyle şeyler.
Yani şansa bala da bir şekilde yapıyor ya, ben anlamıyorum.
Baba <laughs> emojiye baksana ya. Nereden geliyor anasını satayım.
Çok iyi emoji ya.
Bak ben size sesini açayım görün. Fena ses veriyor.
Abi kaskı hiç olmadı.
Şeyi gibi.
Bak bak.
Yok komutan değil ama böyle parçalıyor sanki.
Bak. Fena.
Çok iyi abi.
Oo, arkadaki ses ne lan o?
Bak işte bir bas atıyor orada, ben de anlamadım. Yapmadık mı Zoro? Yok. Ne yapalım bunu? Bir tane maske atalım buna.
Abi 19 olan çok iyi bu arada altta.
Ne diyorsun lan?
Çok daha iyi oldu.
19'a baksana alttaki.
Oğlum bunlar da iyiymiş. Dur dur.
Devam.
Bu çok iyi oldu.
As.
Mavi fazla yorma abi.
Bak buna böyle maske yapmayıp böyle de bırakabiliriz bu arada. Hangisi?
Düz kel.
Bence de biz bunu yapalım.
Dur bir dur.
Biz bunu yapalım.
Of abi yerim.
Kül rengi
Buna da bir de böyle olur mu? Olur. Olmaz değil.
olur.
Esasen en iyisi bu.
Mesela bu saçlı olduğunca biz buna maske atabiliyor muyuz? Bunu da atsam.
Olur.
O atılıyor galiba.
Atabiliyorum.
Tamam. Bence böyle.
Oy.
Tam savaşçı. Tam savaşçı bu ara. Oğlum.
Asker.
Böyle bir şeyimiz var.
Direkt dans yap şimdi.
Bunun eline bir de ne vereyim biliyor musun?
Bak bu okey oldu.
Baba tehlikeli bir elemana benzettik. Karakter çok tehlikeli oldu arkadaşlar.
Çok tehlikeli.
Harbiden.
Baksana şuna.
Baksana şuna ya. Beni diyor oyuna koyun şu an herkesi vurayım diyor. Ben de o yüzden çok fazla lafı uzatmayacağım. Güzel güzel beğeneceklerinizi atarken hızlı bir şekilde biz de artık bu setimizi oyunda denemeye geçelim diyorum. Başta görüşmek üzere.